Selamlar, selamlar köy halkı.
Rolün polisi güzel.
Merhabalar. Herkese merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Moderatör olabilir miyim lütfen? Teşekkürler, teşekkürler. Biri Yunus'a verdi abi. Bir tane hain var aramızda.
Ben verdim abi Elenwir'e. Hadi verin seri geçelim ya.
Geldim. Herkes Elenwir'e versin.
Hadi iyi geceler, iyi geceler. Şimdi gençler hortlaz. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Ben yanımda Yunus'u götürmek istiyorum ya. Oksijene dur. Yapıştırayım. <laughs> Acımak yok. Hay. Ay ya Allah'ım ya. Tüh, yakalandık ya. Kötü oldu.
Ah be. Veysel abi yayının başlığını değişsene. Dead Island yazıyor başlıkta.
Aa doğru lan, ben onu unuttum. Pardon pardon, aynen.
O adam ghostluyor abi.
Adam ghostluyor.
<laughs> Hayır ya. Bildirim geldi.
Adam ghostluyor baba, öyle şey bak.
Vallahi bildirim geldi. Bildirim geldi. <laughs> Ghostlamıyorum.
Günaydın.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Bak dur, ölen kimdi? Julie neydi? Rolünü ben görmedim.
Doktorun elini öpeyim de. Yani her gün bana gelirse sevinirim.
Hako konuş, infon var mı?
Emre abiye birisi geldi gece. Gece birisi geldi.
Çok da önemli bir info değil yani.
Ben salon.
Benim bir infom yok. Teşekkürler.
Atla diyelim o zaman.
O zaman atlıyoruz abi, info yok.
Atlıyoruz mu?
Atlıyoruz mecbur. İnfosu olan yoksa.
Atlıyoruz atlıyoruz, evet. Şimdi <clears throat> bir daha Yunus'a gidersem bir daha tuzak kurabilir. Deniz tuzakçıymış. Deniz'i götürüyorum ya yanımda. Şimdi gidecek birine tuzak atacak. Bekle lan Deniz. <laughs> Hortlatacağım seni oğlum. Yandın. Günaydın, günaydın sevgili köy halkı. Aa! Ya ama oğlum.
O iki kişi ölmüş yine.
Ya kardeşim bak.
Bunu yapıyor herhalde.
Bu katiller.
Bu ne ya?
Oo, doktor da gitmiş.
Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben katilleri biliyorum.
Geldi herhalde.
Ben katilleri biliyorum. Katillerden biri bak Enes. Yunus. Eminim.
Niye bana veriliyor abi şu an? Ben kendim savunmadan iki tane.
Kim verdi bu iki oyu, kim verdi Yunus'a? Bir dakika.
Ne alaka, bir tane şey yapın. Açıklayın da.
Ne oluyor ya? Ben ne alaka?
Katillerden biri Oksijen abi. Çünkü bak tamam.
Ben de dedektifim abi. Şu an yalan söylüyorsun.
Bir dakika.
Söylesene nasıl bunu çıkardın?
Tamam bir dakika dur.
Ben bir saniye.
Muhtar benim oğlum. Bir dakika, sözümü kesme. Sözümü kesme. Sebebini söylüyorum. Oksijen normalde Oksijene engel oldum. Ben provokatörüm. Engel olamıyorsun. Oyu veriyorsun. Tamam. Şimdi bak. Yunus normalde çok konuşur, tamam mı? Oyunu çözmeye çalışır. Kalmış 5 kişi, 2 katil var. Hala da konuşmuyor abi. Ben bu yüzden Yunus'tan şüpheleniyorum.
Because she's got good brains.
Oğlum hastayım.
Buyur Enes.
Info, kimsenin infosu yok mu?
Bir bak.
Bir saniye info vereceğim.
Buyur.
Bir saniye info demek istedim.
Hı. Evet abi.
Bir anda boş bir yerde benle Emre abi şey yaptım. Bir de bak şimdi bir de Emre abi şimdi
Evet bu arada. Bir anda çıkardım.
Ses.
Doğan bak mantıken şöyle yapacak. Diyecek ben provokatörüm, ben katil değilim ama muhtemelen o kırmızı. Sen dedin ki ne? Git Emre'ye şey yap.
Tamam dur. Dur. Bir dakika.
Bir saniye ben
Şu an 2 kill çıktı kardeşim. Şu an 2 kill çıktı. Hayır. Doğan kırmızı provokatör olamaz. Şu anda 2 kill çıktı. Eğer 2 kill çıkmasaydı senin dediğin doğruydu.
tam da
İkinci katil de Enes olabilir.
İki tane provokatör var abi.
sen ne söyle
Yalnız şöyle bir şey var abi, bir şey diyeceğim.
Hmm.
Ben Enes'e gittim gece. Dedektifim ben.
Tamam.
Biri provokatör gösteriyor, doğru.
Tamam. Sıla sen ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
ne
Yatan bir rolüm.
Yatan bir rol. Tamam.
Hı hı.
Abi katillerden biri de Sıla olabilir.
İnfom da yok.
Tamam, ne rolün ne? Şu an söylemen lazım. 5 kişiyiz.
İspiyoncuyum ben.
İspiyon etsene birini.
Tam
Mesela Doğan'ı
Yani hiç infom olmadığı için bir şey yapmadım.
Bu arada bir dakika abi.
İlk kez kullanabildiğim için.
Gece bana gelen kimdi gece? Çünkü böyle parmakla gösterdi.
bilmiyorum.
Ne?
Ha şey Doğan. Doğan senin provoke etmiş.
O zaman yani kırmızı provokatör yoksa Doğan doğruyu söylüyor abi.
Konuşan Enes aynen.
Doğan doğruyu söylüyor.
Tam Doğan doğruyu söylüyor. Tamam abi ben Yunus sana verdim ya.
Kırmızı provokatör niye yok?
Sen çok çok şeysin. Juliet'e ve Oksijen ben gittim sadece. Doğan eğer oyunu vermediysen Yunus'a ver. Katillerden biri o.
Enes,
Zayın kullandın mı?
Efendim?
Sıla sen verdin mi oyunu?
Hayır.
Enes'e versene.
Bana ver.
Atla dersem ne oluyor?
Enes'e ver. Yok, Enes'e ver.
Hadi bakalım.
Tamam oğlum.
Öyle
Niye oldu bir an ki?
Ben söyledim. Enes sen niye vermiyorsun ya?
ah
Enes Yunus katil işte.
kurtarmaya çok.
Allah'ım ya. Enes.
Ah be, kurtaran derken gitti.
Lan Enes. Lan Enes. Oğlum katilleri buluyorum bak. Allah'ım ya. Çıldırtacak Musa bu Enes beni. Yavaş yaz, yavaş yaz katil. Oğlum katile tek atıyoruz. Adam asmıyor ya. Hı.
Bu arada iki tarafsız iki katil çok zor olmamış mı? Masumlar ne yapacak ki?
Hayır oğlum. Zor falan olmadı.
Bence katil Sıla abi.
Bence Emre.
Zor falan olmadı oğlum. Siz saçma sapan oy veriyorsunuz.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Yani size katil buldum ben.
İki ayın bir tarafsız olması lazım abi ya.
Ben Julia'nın moderatör olmasını gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Julia'ya verdim. Teşekkürler.
Ben de
Ben de şaşırmıştım ya senin kibarlığına.
Benim tip nasıl lan?
O ben mi seçildim mi? Tamam.
Mükemmel.
Gece oldu, gece oldu, gece oldu.
Her zamanki gibi.
Bunlar kimi öldürür? Kimi öldürür? Kimi öldürür? Şimdi kimi öldürelim? Kimi öldürelim? Kimi kaldıralım? Gittim lan Kayto'ya. Ya bak. Polis mi? Allah'ım ya. Polis ya.
Knock, knock. Miami PD, get down!
Polis ya. Saçmaladı polis. Evet abi mükemmel. İki polis de bana gelsin abi. Çok iyi abi. Ölen konuşamaz aynen. Şu an gecede oğlum herkes bana geliyor. Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Kimse ölmemiş lan, günaydın.
Günaydın.
Günaydın herkese.
Şimdi arkadaşlar
Günaydın.
ben dün gece evimde partimi verdim. Ne oluyor oğlum? Bütün köyün yarısı benim evimde geldi dün. Şimdi öncelikle bir şey söylemek istiyorum. O polis bana gelmeye devam ederse köyümüz hüsrana uğrayabilir bak. Köyümüzdeki nüfus azalabilir. O yüzden bence polisler bana gelmesin.
O polis sana geldi, kimse ölmedi kardeşim. Hayırdır?
Aynen öyle.
Ya ben söylüyorum.
Hayırdır?
Polis bence bana gelmesin.
Bak o polis sana geldi, kimse ölmedi.
Evet, aynen öyle.
Ya tamam. Tamam da yani bunu kanıtlayamam. Tamam evet.
Bir tane de hainimiz olduğuna göre polis seni tuttuysa hiçbir şey yapamadım.
Katiller rol kullanmış abi. Buyur Kayto buyur.
İlla şey Veysel abi aman katil olmak zorunda değil. Şöyle katiller mesela kötü polis olup Veysel abi tutmuş olabilir suçlamak için. Yani bu belirli bir info değil.
Yani evet. Evet. Enes buyur.
Bir tane katil var zaten. Değil mi?
Var mı söz isteyen, infosu olan? Yok mu? Tamam benim de infom yok çünkü polis.
Herhalde.
Polis bana gelme polis. Beni sal. Bak yanlış yapıyorsun.
Tabii efendim.
Polis beni sal.
Atlayın da geçin.
Çok önemli bir görevim var o yüzden.
Birilerini öldüreceksin değil mi daha gece? Atlayın ya. Info yok zaten.
Denizden <laughs> şüpheleniyorum yazmış. Doğan da oğlum.
Neden Doğan?
Neden Doğan?
Neden mi? Neden?
As abi Doğan'ı falan <laughs> diyormuş.
Suçladığın gibi geldi.
Kim atlamadı? Biriniz atlayın da.
Atlayın abi atlayın.
Doğan vesvese yiyorsun oğlum sen. Vesvese yiyorsun. O... <laughs>
Abi atlayın atlayın. Alo.
Atla. Oy vermeyen. Heh. Şimdi. Katiller kime gider ya? Hiç fikrim yok bu arada kim katil olduğunu. Hiçbir fikrim yok. Denize gider mi ki bu katiller ya? Bir şansım. Ya da Kaito'ya mı gider? Kaito'ya gittim abi ben. Bakalım. İyi bari polisler bana gelmedi, güzel. Hadi be, tutturamadık. Şimdi Kaito ölmedi o zaman. Kim öldü şimdi göreceğiz. Günaydın, günaydın sevgili köy halkım. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Herkese günaydın.
Abi kardeşime kıymışlar. Bak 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 bak.
Okuyan
Bak polisi vurmuşlar ya.
İntikamını alacağım. Oksi. Buyur Sıla, buyur.
Ben sizi istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben <laughs> polisim.
Tamam.
İlk el Veysel abi tuttuğum için kimse ölmedi. Ve bu el Deniz'i tuttum. Deniz çıktı evden ama bir şey yapamadı. Ve Elenwir'i tutmadığım için muhtemelen Emre'yi öldürdü.
Tamam. Ya bana şu an fokus bak bir şey söyleyeceğim.
önemli bir
Bana fokus atıyorsunuz da.
Önemli bir info var, önemli bir info var.
önemli
Tam dur. Bir saniye oğlum, bir dur. Infoyu boş ver.
Deniz
Sıla bak bir saniye.
ölmedi.
Sıla bir saniye.
çok önemli.
Bir dur oğlum, bir dur. Suçlanıyorum şu anda, dur. Sıla bak. Diyeceğim ki şu an bana fokus atarak katillerin yolunu açıyorsunuz. Eğer katil sen değilsen. Eğer masumsan şu an katiller yürüyecek.
Ben polisim.
Ben katil değilim. O kadar söyleyeyim. Bu kadar. Gece de sana kanıtlarım katil olmadı mı? Tamam buyur Enes. Enes sözü istiyor.
Ki pardon.
Ben
Önemli unutmayın ki Veysel abi katil.
ya bir saniye.
Enes konuş oğlum.
Ben gözcüyüm. Ben gözcüyüm. Emre abinin evine gittim. Ayran ve Julie yenge geldi.
Tamam. Hah. Tamam. Bu ya.
Oradan ne yaptın?
Evet. Jüli konuş. Tamam Ayran bir dakika. Ayran konuşsun.
Burada ne yaptın?
Ben Yunus'un evine geçen maç gittim. Yani bu gece değil. Ve yani ben izciyim. Ya ben gördüm ki Yunus Kaito'ya gitti ama yani yanlış görmüşüm çünkü Yunus sana gitti. Deli olabilirim.
Ben de şu an
Ayran.
Abi senin evine geldim polisi yaptım diyorsunuz da şey neydi? Ben tuzakçıyım. Senin evine tuzak koydum ve bir ona yakalandı.
Tamam. Kayto sen ne yaptın gece?
Kimin evine koydun?
Bir dakika, ben konuşmak istiyorum.
Benim evime.
Veysel abinin.
Kayto konuş.
Ayran doğru söylüyor, ben tuzağa takıldım bu kadar. Yani büyük ihtimal Enes deli.
Sen ne olarak geldin benim evime?
Abi öldürmeye gelmedim, ben sana bunu söyleyeyim.
Ben deli miyim ya?
Rolümü söylemek istemiyorum.
Tamam. Ben sana güveniyorum lan. Ben sana güveniyorum. Evet Enes.
Ben deli miyim ya?
Büyük ihtimal delisin ya. Ya delisin ya katil.
Enes deli.
Oğlum bana kim oy veriyor? Bak bana biri oy verdi. Atlaya bas. Atlaya basın abi.
Ben çok eminim Veysel abinin olduğunu.
Tamam.
Atlaya basalım da Enes'in direkt deli olarak şey yapmayalım, katili olabilir, şüphelenin. Bu kadar.
Kayto sana kendimi kanıtlayacağım.
Ama Julie de diyor deli diye.
Gece oldu, gece oldu, gece oldu. Bunlar kimi keser ya? Sen ayran katil mi diyorsun şey Musa? Ama sana tuzak attım diyor. Ya Sıla ya ayran ya benim şüphelim. Aa ona gidemiyorum. Dur Julia'ya kendimi kanıtlayacağım. Aa! Bombacı. Bombacı deşti bizi. Kötü oldu. Yok mu şey doktor? Biliyordum ya. Biliyordum bu arada.
Şimdi.
Biliyordum. Şüphelenmiştim Deniz'den. Deniz'den.
Ya doktor.
Julie de bombacıymış.
Aa, tamam.
<laughs>
Doktor kalmadı lan.
Oha.
Tamam.
Oha bombacı da gitti.
Evet.
Bak benim deli olduğumu şimdi anladınız herhalde. Yenge yalan söylüyormuş.
O iki tane bombacı var. <laughs> Oha.
Ve ben bence yalan da söylemiyorum. Yenge çünkü şeyin evine gitmiş olabilir, Emre abinin evine bomba koymak için.
Kim?
Oha Doğan'la. Oğlum Doğan nasıl?
Yenge. Yani Julie yenge.
Oğlum biz iki katil mi var oyunda?
Ben
Ayran
Anlamadım ki.
konuşabilir miyim?
yalan söylüyor gibi.
Tabii.
Ben yine tuzakçıydım. Yine Veysel abinin evine yine tuzak koydum ve yine bir yakalandı.
Bir saniye. Ben konuşabilir miyim?
Evet, konuşabilirsin.
Ya Sıla friendly fire yaptı ya.
Tamam.
Sıla sattı oyunu.
Şimdi rol claim'i alacağım çünkü iki tane katil var. İkisi bir adam öldürünce direkt oyun bitiyor. Rol claim'i alalım bence. Ayran senin rolün tuzakçı diyorsun. Tamam ben inandım gibi. Kayta çünkü basmıştı. Katil de değil, doktormuş. Neyse. Deniz sen nesin?
Benim rolüm doktor.
Senin rolün doktor olamaz. İki tane doktor kadar
Doktor değil. İkisi de doktor çıktı zaten.
Hayır. Benim rolüm doktor.
doktor.
Deli de olabilirim.
Deniz sen değilsin ben.
Hatırlıyorsanız, bir dakika, hatırlıyorsanız Ayran kim tuzakçıydı? Birisi ben tuzakçıyım demişti. Ayran doğru.
Ben.
Ayran dedi tamam.
Ayran'ın tuzağına yakalanan kişi benim. Çünkü ben Veysel abinin evine gidiyordum onu korumak için. Ama tuzağa yakalandım, koruyamadım. Doğal olarak Veysel abi
Tamam. Lengi sen nesin?
hayatını kaybetti.
Ben polisim.
Oldu ya.
Jül'ün evine gittim.
Polissin. Şimdi bir saniye Deniz konuş.
Bu arada Enes kazandı ya.
Doğan yazıyor chatten.
Gözlemci.
Gözlemci. Gözlemci. <laughs> Oğlum gözlemci yok ki.
Allah Allah. Deniz konuş.
Ben şunu demek istiyorum. Doğan bana oyunun başından beri fox atıyor.
Bence de vardı.
Durmadan sürekli beni farklı farklı kişilerle suçluyor.
Ya.
Ben ama Veysel abinin evine gittiğimi söylemiştim.
Benim Doğan'ı. Çok çok çok.
Tuzağa yakalandığımı da söylemiştim.
Ha bir dakika.
Ben Doğan diye düşünüyorum.
Doğan suçlayıcı olduğu için Deniz'i suçlamış.
Ben şu an Deniz'e güveniyorum valla.
Anladım anladım tamam. Şu an anladım.
Ben Deniz'in olduğunu düşünüyorum. Niye ise hiçbir fikrim yok ama.
Evet. Ama işte sıkıntı ne
Çünkü Deniz bir öyle
Bence Doğan
biliyorsunuz mu?
bir böyle davranıyor.
Şu an Enes'ten hiç şüphelenen yok.
bir saniye. Doğan'la Sıla yenge olduğunu düşünüyorum şahsen.
Bu asma yoksa
Polisim.
Bana
kaybedeceğiz.
Zaten bir tane bombacımız gitti.
da bir dakika.
Bir katil var.
Bir tane daha tarafsız var bu arada.
Bir katil var bu arada. Bir katil başlattık ki oyunu.
Ha. Ya aramızdan bir şey tarafsız muhtemelen. Tamam mı?
Aa, Enes sen nesin? Ne olduğunu savunuyorsun?
Enes ben deliyim diyecek şimdi bakın gençler.
Ya gözlemciyim.
Gözlem.
Emre abi ölmeden onun evine gittim. Julie yenge ve Ayran geldi.
Gözlemci diye bir rol yok oğlum. Gözcü. Gözlemci ne oğlum?
Tamam, son el nereye gittin?
Oğlum bunlar Doğan'ı asması lazım. Ne yapıyor bunlar?
Sonra mi? Denize gittim.
Çok kötü oynuyorlar şu an.
Denize kimse gelmedi.
Susun, susun. Gece oldu, gece oldu.
Gece konuşmak yok. Gece konuşmak yok, bir de ölünce konuşmak yok. O zaman daha zevkli oluyor oyun. Ben Skype'ten sesimi kapatıyorum, onlar duyamıyor beni şu an. Tabii yayında bir şey yoksa Ghost. Varsa bütün bildiğim küfürleri ederim bak ona. Yoktur abim. <laughs> Hakan'ım benim.
Hmm.
Polis ne yaptı? Polis bu gece kime gitti?
Yoktur abim, yoktur.
Öyle miyim acaba? Merak ettim ben.
Tabii tabii Hakan'ım. O şeyde girmeyin ama Hakan'a. Aman diyeyim. Oyunda girmeyin bak, zevki kaçar.
Tamam.
Ben geçen elki savunmamı sürdürmek istiyorum bu arada.
Deniz
Şu an gir tabii canım.
Geçen elki savunmamı sürdürmek istiyorum izniniz varsa.
Oğlum bu arada çok kötü oynuyor ya.
Tamam.
Deniz'le Sıla.
Geçen el yakalanan ben değilsem, Veysel abinin evine gittim.
Nasıl ölmedi?
O tuzağa yakalanan ben değilsem kimdi?
Şu an Enes'i asmazlarsa oyunu kaybediyorlar.
Bunu sormak istiyorum. Tuzağa yakalanan varsa söylesin. Olmazsa zaten tuzağa yakalanan ben oluyorum. İki kişi öldüğüne göre.
Konuşmak istiyorum da sanırım
Buradan ben o zaman katil olmuyorum. Bu senaryoda.
hayır bir saniye. Oyun başında Ayran Veysel abiye tuzak attığını söyledi ve Keito bastığını söylemişti. Hakan bastığını söylemişti.
Ayran Deniz'i desteklese oyun GG.
Sanırım. Öyle hatırlıyorum ben. Yani bir de iki doktor, bir de iki tane doktor.
Daha ben bastım. Size söyleyeyim.
Ben
Oğlum bunlar 5 kişi şu anda.
Üçüncü,
polise gittim.
Rol
Ben
üç tane
claimlerini...
polisim.
doktor.
Bak Doğan'ı ya da Deniz'i... Hayır.
Söylüyorum şimdi.
Tamam söyle.
Şu an Enes'i asmazlarsa oyun bitiyor direkt.
Deniz'e gittim. Deniz çıkamadı evden.
Çıkmaya
Ve
Kırmızı polis de var.
çalıştım.
gördüğünüz üzere çıkmaya çalıştım.
Ben de
Çalıştı Deniz.
Ama bir saniye. Konuşacağım da bir saniye. Konuşmak istiyorum. Kırmızı polis var diyorum da o kırmızı polis çok öldürmesi gerekiyordu.
Suçlanan bir.
Bence şu an sana da yöneldim ben biraz.
Bak.
Konuş.
Kırmızı polis de var. Kendi suçunu örtmek için gelip bana bakmış olabilir. Kimse ölmeyince de bana fokuslanmış olabilir. Ben geçen ilk savunmamı sürdüreceğimi düşünüyorum. Ben geçen ilk savunmamı sürdüreceğim.
Doğan Ayran'la Deniz'i suçlamış.
Ama oyunun başından beridir Sıla yenge polislik görevini yapıyor diye düşünüyorum.
Ben yeşil polisim kardeşim.
Ama öyle
Ve şu an Doğan'a odaklandı daha demin. Ve ben sanırım suçlayınca bana dönüyor. Bu el asmamız gerekiyor.
bir saniye bana göre
Birini asmamız gerekiyor.
öyle bir şey söyleyeceğim. İki tane doktor çıktı. Kaito ve Veysel abi. Üçüncü doktor bana çok saçma geliyor. Hani iki polis olur sonuçta. Bakayım kim polis çıkmıştı? Emre abi polis çıkmıştı.
Yani ben Doğan'ın olduğunu düşünüyorum hala. Oyunun başından beri dediğim gibi bana fokus atıyor, suçlayacak birisini arıyor.
Ama
Bir saniye.
Ben değilim, ben doktorum, onu size söyleyeyim.
Sen atıyorsun. Bir saniye bak ben gözlemciyim bir. İki tane şey çıktı. Doktor. Sonra bir tane daha gözlem.
Tamam, sen kimcisin?
Ama bir saniye daha tartışmadan niye bana oy atıyorsunuz ki?
Gözlemcisindir.
İki oy oldu bana. Belki kendimi savunacaktım.
Ayran sen konuşsana bir.
çünkü iki tane kötü var o yüzden.
Ben atmadım daha merak etme.
<laughs> Deniz yazık ya Deniz'e.
Ayran konuşsana.
eh, ben bu el Enes'e gitmiştim.
İki tane kötü sana oy verdi.
Önüne de tuzak koymuştum. Ama Enes'e kimse gelmedi bu sefer.
Bir daha koyarsan oyunu çözeceğim bak.
Birini de görmedim. Belki beni kesmeye gelebilirler ama o zaman.
Konuş.
Abi şu an birini asmamız gerekiyor.
Abi şu an oy vermeniz lazım. Adam asılıyor. Tam oy versenize madem. Hayır çok kötü.
Ya üç doktor bana çok saçma geldi ya. Benden abi.
Üç doktor bana da çok saçma geliyor.
Bedavaya asıldı ya.
İki polis neyse de üç doktor abartı. Evet.
<laughs>
İşte bu be. Kaldı bir tarafsız, kaldı bir tarafsız unutma.
Hadi oğlum Doğan git Enes öldür. Hadi lan. <laughs>
Approximately 10 hours later.
Konuşmak istiyorum da.
Oğlum Doğan niye kimse öldürmüyor?
Şimdi Doğan sabahtan beri de Deniz'i suçluyor. Ya bence Doğan değil. Zaten tarafsız ama. Ya bir saniye ya. Çok kafam karıştı.
Oğlum ben olsam
Ben konuşayım mı? Ben
Konuş
şu Enes'i çoktan
konuşayım mı? Ayran
Ben konuşayım.
astırdıydım ha.
konuş.
Ayran konuş.
Ben dediğim gibi tuzakçıyım. Sude abla bugün bana geldi işte. Yani o olamaz herhalde. Polis var bir tane. Ya Doğu Enes sen tam belli misin şey olduğuna emin misin?
Ya ben gözlemciyim bak.
Sana geldiğimi nereden gördün?
Gözlemci.
Şu an ya Doğukan ya da Enes'ten şüpheleniyorum ben.
Oyunun
Konuşamıyorum.
bir saniye bak. Ben zaten Deniz'e oy verdim. Deniz'e astırmaya çalıştım. Nedenini söyleyeyim. Sabahtandır 3 tane doktor saçma diyor. Yani burada ben de olamam. Bir de ben gözlemciyim, oyun başından beri de söylüyorum bunu. Yani
Kimi
Bak.
Doğan'ın olduğunu
gözledin bu el?
Bir kişi adama sormuyor.
Ben mi?
Lan gözcüsün, kimi gözlemledin demiyor yani.
Ben bu el Doğan'ın dedim, kimse gitmedi Doğan'a.
Oğlum tabii Doğan'a gittim kimse gitmedi diyecek. Çünkü Ayran dedi ki <clears throat> Sıla abla bana geldi dedi.
Sen de hiç net konuşmadın henüz şu an.
Evet şu an Sıla doğru şüphelendi bak ha.
Nasıl yani? Yani bak ben Doğan'a gittim.
Ben mi? Ben mi Doğan'a gittim falan oldu.
Evet. Şüpheli oğlum Enes'i
Anlamadım.
Ama Ayran'a gittim bu arada.
asmazlarsa
Ben polisim ya. Çıkamadı.
Evet.
Öyle.
Tam
Ben <clears throat>
bir saniye bak. Çok saçma geliyor. Bak ben Doğan'a gittim ve kimse gelmedi. Bir de oyun başında şuna döneceğim. Ayran daha demin Sıla yenge bana geldi dedi.
Enes.
Yani sen ona gitmişsin dedi.
Ben Ayran'dan şüpheleniyorum arkadaşlar.
Bir saniye. Bir saniye. Ayran sonrasında bir saniye. Ayran ve Julie yenge Emre abiye gitti. Julie yenge bombacıymış. Ayran da şu an yalan söylediği o kadar belli ki.
Bak Enes'e bak bak ya çok şüpheli
Ben onun olduğunu düşünüyorum.
Ama
oğlum Enes.
O değilse seni asarız.
siz niye direkt verdiniz?
Oğlum o ya.
Ben daha savunmadım ki kendimi.
<laughs> Çok kötü oynuyorlar.
O değilse beni niye ya? Ben o kadar net info veriyorum.
Doğan niye tık diye Ayran'a verdi? O ne alaka arkadaşlar?
Oğlum ya Sıla şu an senin çok da anlaman lazım olayı ya.
Hiçbir sebebi yoktu.
Neyse ben de kendime vereyim de.
Ya zaten yok.
Evet.
Sadece denize gittim diyor.
GG.
Heh, okey.
Bak Enes sürekli hedef değiştiriyor.
Nasıl oldu?
Ya burada bile şüphesini belli ediyor yani.
İki tane katil var. Bu nasıl oldu? İki katil var. Harbi bu nasıl oldu ya?
Kolay bu arada. Çok kolay bir oyundu ya.
Ya Sıla. Bir şey diyeceğim sana. Adam gözcüyüm diyor. Bir tane info vermiyor. Niye şüphelenmiyorsunuz bu adamdan?
Hayır ya, ben bir sürü info verdim. Bir saniye, ben bir sürü info verdim.
Ya sen bir sürü info falan vermedin. Ayran dedi ki ben tuzakçıyım dedi.
Harbiden. E diyorum ki gözcü gözcü.
Sıla abla bana geldi dedi. Sen de baktın. Dedin ki Doğan'a gittim. Doğan'a kimse gelmedi. E tabi kimse gelmez. Zaten adam söyledi sana, infoyu verdi Sıla abla bana geldi diye.
Ben konuşabilir miyim abi?
Oğlum çok beleş kazandı ya. Çok beleş kazandı ya.
Watch my nine millimeter go.